Bullseye.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere First Blood'un hilesini göstereceğim. Vakit kaybetmeden göstereyim. Şimdi 35 mermimiz varken ilkten Cheat Engine'yi açıp, açılırsa Cheat Engine. Hadi. Cheat Engine açılmıyor. Evet. Biz de buradan tekrar açarız. Heh, açtı. Hayır. Kapat. Buradan ama sadece masa üstündekinde olur. Olur, diğer sürümler internetten oynarsanız da olur da ama Mozilla Firefox'tan olur, yani normalde olmaz. Google Chrome'dan veya Explorer'dan. Buradan First Blood X'yi seçin. Ve şuraya value yazan yere merminizi yazın. 35. Aratın. Bakın şu yeşiller var. Ama onları şimdiden almayın. Alırsanız olmaz. Almayın. Hadi açıl ya. Of. Heh. İptal. Devam et. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 4, 5. Şimdi ben şurada 30 mermim kaldı. 30'u aratacağım. Ve next scan diyeceğim. 76 tane oldu. Daha da azaldı. Ve şimdi 25 tane arattım. 25'i aratacağım. Kaç kalmış? 67. Şimdi bunu böyle tek sayı olarak 19 yapın. 19'u aratacağım.
Yine 67 tane buldu. Bunu sonra 18 yapın. Bir tane daha ateş edin. 18 arattırın. Hepsini CTRL'e tıklayın. Şu köşedeki bir kere basın. Sonra şunları CTRL ile bütün hepsini seçin. Ya da hiç uğraşmayın. Bu value yazan yere 3000 yazın. 3000'den fazla yazmayın. Benim size tavsiyem 3000'den fazla yazmayın yani. Bakın şimdi. Merminin bitmesini bekliyorum şu an. Hop. Bitti. Şimdi buradan silin. Bunları da silin. Hepsini hem de. Evet. Sıfırı arattırıp next scan deyin. Çok fazla bulması gerek. Yok, bulmadı. Evet. Bunların hepsini activate olarak işaretleyeceğiz. Of, ne uzun iş. Kısa bir şey yok mu bunun ya? İşaretle. Şunları da işaretleyeyim. Az kaldı zaten. Hop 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 hop. Şunları. Şimdi CTRL seçin. Sonra 3000 yazın ya da 300 yazın. Bakayım hepsi oldu mu? Evet. Gördüğünüz gibi köşede mermi 300 olup duruyor. Bitmiyor yani mermi. Gördüğünüz gibi. Böyle sınırsız mermimiz oluyor. O go go, evet. Bunu yaptık ya. İsterseniz bir de speed hack deneyeceğim ben. Açayım. Ama bunu 5'ten fazla yapmanızı önermem. Apply.
Gördüğünüz gibi. Çok hızlıyız. Görüyorsunuz zaten siz de. 2 dakikada oraya gidiyoruz. Ama böyle lag falan da oluyor yani. Çok fazla tavsiye etmem. Gördün, çok pis, pis bir lag oluyor. Bunu 2 yapın. Sonra 2 yapın. Fazla benim gibi lag olursa 2 yapın. Hadi. Aa, delireceğim ya. Hop, dondu. Neyse arkadaşlar, anladınız siz benim diyeceğimi. Ben videoyu burada bitiriyorum. Zaten kısa bir video olacaktı. First Blood'un videosu zaten. O kadar da uzun olmasına gerek yok. Neyse, ben bitiriyorum videoyu. İyi günler, iyi oyunlar. İlkten ses kaydını durduracağım. Ses kayması oluyor yoksa. Durdurdum.